Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda Eylül'den intikamımızı alacağız arkadaşlar. Bugün Eylül'den intikamımızı almak için arkadaşlar. Hemen evine giriyoruz arkadaşlar. Evinden evine değiştireceğiz arkadaşlar. Nar, iyi misin bugün? Güzel mi? Ya sen de bik bik diyorsun sadece ya. Şunu bir evine bakalım, çok merak ediyorum. Ve bu ne ya? Bunu insan hayvanların şey havada mı koyar? Çok saçma. Burada da parti mi yapılır ya? Düzgün büyük bir yerde parti yapılmıyor mu yani? Bura mı yani? Ne saçma ya. Ay Noel, sen de yemek mi istiyorsun, al. İnşallah yakında büyürsün. Sen yemeğini ye. Tamam. Ben de evini değiştirdim. Ona bir şaka yapacağım. Şu an burayı dop dolu yapacağım. Yani burayı şöyle yapacağım arkadaşlar. Burayı böyle bir dolap koyacağım. Her şeyi burayı taşıyacağım. Ve sonra Eylül geldi. Aa diyecek ki aa, eve giremiyorum diyecek. Şu an Eylül okulda. Biraz ona şaka başlıyor. Hemen şakayı yapıp gelelim arkadaşlar. Evet, tuzağı hazırladım. Neyse ben de hemen saklamaya gideyim. O da tuzağı hazırlayabildim. Hazır. <laughs> Ha arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Eylül'den intikamımı alacağım. Aa, sen de şurada banyo yap. Fark etmez zaten Eylül buraya gelmiyor. Sonunda eve geldim ya. Bayağı beynim var. Gideyim. Ha geldim. Aa, bu ne ya? Bunu kim buraya koyar? Bu ne? Aa, tuzak için mi bu? Bu nasıl bir şey? Üf. Nasıl bir şey ya bu? Oha. Bunu kim yaptı? Dur. Dur. Ben bir dakika hayvanımı seveyim. Dur. Ayşe! Ayşe bunu yaptı. Eylül bende. Ayşe benden intikamımı almak için. Nerede bu Ayşe? Nerede bu ya? Ayşe! Neredesin Ayşe? Seni geberteceğim. Ne yapmışsın evime? Ne yapmışsın ya?
Burayı bile kaldırmış ya. İlk buraya odamı yapmamış ya. Odam benim için çok kıymetli. Dolabım yok. Dolabım yok. Doğru burada. Of. Ayşe. Nerede bu Ayşe? Ben bir üstümü değiştirip onu arayacağım. Nerede bu Ayşe? Benim dolabım burada. Şuradan dolap. Eşyalarımı seçeyim. Üstümü giyindim. Noel'de de suyunu vereyim büyüsün. Bak ayıcın arkasında onu gebertirim. Ama ayıcın arkasında ne geçsin ki ya. Neyse. Yarın Ayşe'yi yakalayacağım. Büyü bakalım. Evet. Büyüdü. Aferin. Evet. Büyüdü hayvanımız. Çok tatlı. Yakında da yumurtamız gelecek. Yarına dolar. Oo, çok tatlı. Yenim ya onu. Gel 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 gel. Ben kucağıma alayım. Gel ya, yerim çok tatlı. Artık yanımıza şey hayvanımızı alalım. Bu büyüdüğüne göre şapkasını çıkartalım. Bu büyüdüğüne göre artık Kami'yi alabiliriz. Yanımızda Kami var. Huhu. Kami, Kami, Kami. Kami sen de büyüyeceksin. Bik bik. Evet çok tatlı Kami. Bakalım hangi daha gelecek. Çiçek de gelecek ve iki hayvan daha var. İki hayvan daha hangisi olabilir ki? Bir bakayım, merak ettim. İki hayvan daha var çünkü. Doğru, burayı ne yaptı Ayşe? Şunları yerleştireyim bari. Her şey iyi berbat olmuş yani. Evin bir kıymeti kalmamış ya. O kadar uğraştım bunu yapmak için. Şunu yapayım. Üf. Kaldır şunları. Şunları da doldurayım. Çok sandalye sipariş ettim. Şu balon da yukarıda kalsın. Şuradan. Hı, tamam. Oldu. Böyle balonu oturayım. Neyse. Kami mama istiyor, ona mama vereyim.
Ayşe'yi yakında intikamımı alacağım Ayşe'den. O Ayşe, o Ayşe. O Ayşe bitti ya, bitti yani. Ayşe'nin işi bitti ya. Ben de evine böyle bir şey yapacağım. Ayşe'nin işi bitti. Tabii ki. Ayşe'nin işi bitti. Okuldan gelmişim, beni burada rahatsız ediyor. Ayşe Eylül şu an çok sinirlendi. Herhalde evden çıktı, bir bakayım. Ama sessiz olmalıyız. Bakayım, evet arkadaşlar. Eylül evden tamamen çıktı. Yani çıkmış. Öyle diyelim. Eylül evden tamamen çıktı. Bir dışarı bakayım, üşürüm ama. Evet, Eylül tamamen gitmiş herhalde. Ya benim arkadaşlar yani bu kadar olmaz yani ya. Öf. Bir benim evime bakın, bir de zengin evine bakın onu. Bakın. Bir de şu işareti koymuş. İşaret çok güzel bir işaret ya. İşte böyle bir işaret konmuş. Benim evime bakın. Yani benim evime bak, bir de onun evine bak ya. Benim sapsade bir evim var. Uf ya. Hı. Ya. Kami koş. Kami koş. Kami koş. Ayak sesleri var. Kami ayak sesleri var. Kami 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 dur. Kami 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 Kami. Kami Kami yatakta yat. Kami burada kal kızım. Kami alta geç. Kami alta kal. Ayak sesleri var. Duyuyor mu? Ayak sesleri var Kami. Sessiz ol Kami. Kami sessiz ol. Sessiz ol. Ya bu arada ben orada bir ses mi duydum ya? Neyse çalışayım dersime ya.
Ders çalıştıktan sonra artık dersimi çalıştım, gideyim. Şimdi neden gidiyorum ben? Yatacaktım ya. Yatayım ben. Ayşe herhalde gitmiş. Evet. Ayşe şu an yanımda olsaydı gebertirdim onu. Neyse. Artık kapanışı yapalım arkadaşlar. Bugün bu kadardı. Abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Bir dakika. Neyse, bunu yapamıyorsun. <laughs>